Ya bırak, nereye yanmıyorsun ya? Gözünü seveyim ya. Oha oğlum çok fena lav. Geldi lav, geldi lav geldi.
<laughs>
Oğlum biz biliyoruz da konuşuyoruz ya Kosifler. Biz bilmediğimiz şey konuşur muyuz ya? Patates oldu.
İnşallah burası.
Biri daha patates oldu.
Buraya hiç.
Ne oluyor lan? Parkura gerek var mı bilmiyorum Yankı bence. Lan anam yandım. Yandım anam. Yandım anam. Lavlar gelir. Kardeşim siz aşağı inin isterseniz yanın. Gelme. Gelme üstüme gelme.
Bana şimdi zor gelsin lütfen.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Roblox oynuyoruz.
Roblox oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Roblox Yankı. Bak bir şey anlaşalım arkadaşlar.
Roblox'ta yerden yüksek oynuyoruz.
Ben genelde car parking oynamayı seviyorum. Böyle araba videoları seviyorum ama Yankı ve Yankı gibi bazı arkadaşlarımız da böyle mesela şey izlemeyi seviyorlar. İşte Yankı'dan büyükler de seviyor gerçi. Roblox oynamayı seviyorlar. Roblox izlemeyi seviyorlar. O yüzden de iki tane benim videomu çekiyoruz haftada. Bir tane de Yankı'nın sevdiği bir oyun çekiyoruz. Değil mi Yankı?
Evet.
Evet. Bu da Roblox şu anda bugünkü ve Floor is Lava, yani yerden yüksek Türkçe ismiyle.
Yani herkesin sevdiği oyun.
Aynen. Lavlardan kaçış bir nevi. Aslında herkesin çok sevdiği, benim de küçüklüğümde çok oynadığım, hala yetişkinken de oynadığım, Yankı ile Yankı'nın kanalında, Prens Yankı kanalında bolca oynadığım bir oyun arkadaşlar.
Bu nasıl bir oyun söyleyeyim mi? Babam nasıl bir oyun söyle?
Efendim babacığım. Nasıl bir oyun?
Böyle en yüksek yere çıkıyorsun.
Evet.
En yüksek yere lav gelemiyor. Nereye, yani küçük yerlere gidenler yanıyor.
Yanıyor. Lava yakalanmayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım lava başlayalım ama video ben başlamadan önce şu like tuşuna basmayı, aşağıdan yorumlarınızı muhakkak video boyunca bizlerle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de aşağıda bulunan abone ol tuşuna basarak ve çark tuşuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Hadi bakalım Roblox Lava Challenge başlasın.
Baba, senle şöyle bir yarış yapalım mı?
Evet. Nasıl bir yarış?
Şimdi bir sen bir ben oynayacağız ya.
Evet.
Şimdi kim lavaya yakalanmazsa
O kadar oynamaya devam edecek.
o kazanır. Tamam.
Tamam tamam. Hayır, yanmadığı sürece oyunu sen oynuyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Yanmadığımız sürece oyuna devam ediyoruz.
Yanmayana kadar devam.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tamam, ilk sen başla, ben bir göreyim.
Kimle?
Ben bir göreyim. Bizim karaktere baksana.
Ben yanmayacağım. Ben yanmayacağım.
Ya bırak, nereye yanmıyorsun ya? Gözünü seveyim ya. Neredeyiz? Lava nerede başlıyor?
Ben sen kendini koy.
Nerede başlıyor lava?
Ya bak şu.
Oha oğlum çok fena lav. Oo çok güzel yapmışlar. Bir dakika. Şimdi lav yukarı mı yükselecek oradan?
Evet.
Ne zaman biz katılacağız oraya? Heh, şimdi başlıyor.
Şimdi bak.
Oo çok güzelmiş bu arada. Ben beğendim. Ben beğendim. Ben bu arada
Her zaman farklı farklı haritalar geliyor.
bu arada bir şey söyleyeyim. Squid Game oyunları gibi aynı zamanda. Hoşuma gitti.
Nasıl yani?
Evet, Squid Game'de de böyle yarışmalar var ya sürekli olarak. Squid Game'in oyununda falan da.
Nasıl? Böyle yerden yüksek yok ki ama.
Ay yok da hani o da olabilirdi onun oyunlardan bir tanesi o da olabilirdi.
Choose map. Aha, parktayız. Eyvah.
Ben.
Oyun parkında. Oyun parkındayız arkadaşlar. Oyun parkındayız.
Babam Squid Game dediğin Squid Game'deki o şey var ya, kurabiye kesme oyundaki haritaya benziyor.
Efendim. Evet. Evet. Ay oğlum biz biliyoruz da konuşuyoruz ya kosifler. Biz bilmediğimiz şey konuşur muyuz ya? Lava geliyor. Yandı biri.
İnşallah burası.
Patates oldu. Biri patates oldu.
Buraya.
Biri daha patates oldu.
Buraya hiç. <laughs> Patates.
Jula, Jula, Jula patates olacaksın. Atlama, kıpırışma.
Kıpışma, yanacaksın yoksa.
Kıpırışma.
Müziği de çok güzel değil mi oyunun?
Durdu. Tam güzel değil mi dedi, durdu arkadaşlar. Geldi, lav geldi, lav geldi.
<laughs> Öleceğim.
Lav geldi. Bence yanmayacağız. Aha gittik.
Allah!
Ana zıpla. Anam yandım. Yandım anam.
Allah!
Yandım anam. Yandım.
Hadi be!
Aa, yandım. Yandı yankı. Kulaklığını al gel. Kulaklığını al gel. Evet şimdi ben gidiyorum arkadaşlar.
Ay bu çok eğlenceliymiş.
Evet 3 saniye. Evet çok güzel. Lav abi, lav challenge yani yerden yüksek, bunu kimse yemez ki.
Ben sırada sen de ben yandığım için.
Ha evet. Yanmadığın sürece hep buradasın arkadaşlar. Bu ne? Ha bu cancel diyor.
Babam.
Efendim.
Ama hiç böyle birbirimize sataşmak yok, tamam mı?
Yok be yankı, ben sana niye sataşayım? Ne gibi sataşmadan bahsediyorsun?
Mesela sen diyelim ki yandın, bir daha oynamak istiyorsun. Öyle.
Hayır, asla öyle bir şey yok. Bu oyunda yok. Bu oyunda yok.
Bana vereceksin.
Geldim hep. Aha skate park. Kaykay merkezi. Hemen en büyük yere gitmem lazım arkadaşlar.
Ben sana kolay harita geldi.
Ya ne kolay yankı.
Benim haritam daha karışıktı.
Ya bırak Allah'ını seversen kardeşim ya.
Nereye çıkacak? En yüksek yer neresi belli değildi.
Bırak. Burayı nasıl şey yapacağım yankı?
Park çok karışıktı.
Nasıl yüksekten bakacağım?
Şuna bak.
Nasıl yüksekten izleyebileceğim?
Şöyle.
Heh, onu yap.
Ay.
Dur.
Bak şöyle bak bana ver.
Heh. Geliyor, lav geliyor yankı. Heh. Oha, oha çok çok çok. Heh. Lav geliyor arkadaşlar. Lav oğlum gelme, buraya kadar da gelmesin. Belki de buraya da geliyor yankı ama ben şu an en yüksekteyim bence. Bence gelemeyecek bana.
Bak.
Sence?
Bak şurada merdiven de varmış. Çok kolay.
Peki en son hayatta kalan mı kazanıyor burada yoksa yanımda eyvah geliyor arkadaşlar, yakmaya başladı. Lavlar gelir. Kardeşim siz aşağı inin isterseniz yanın. İteyim mi şunu? Şunu itebiliyor muyum? İn.
İtemiyoruz.
Aslında içsene komik olmaz mı?
Ben Squid Game'deki bir push yok burada.
Aha geçtim. Aha geçtim yankı. Next round start in 21 second.
Aa bak hamburger var, kolamız var, paraşütümüz var.
Oy. Ne oluyor lan?
Şenge şenge.
O kimdi lan?
<laughs>
O kimdi? Bir dakika, buradan ses açamıyor muyuz?
Sen de hamburgeri çıkarınca evet.
Ses açamıyor muyuz? Öyle mi diyor? Oh kolayı açtım bir de.
O şankı şankı şankı.
Aha geldi. Aha military. Military map'i. Abi bu PUBG gibi yapacağım, paraşütle iniyoruz ya. Oğlum ne kadar komik bu oyun ya. Şuraya inmem lazım yankı. Güzel. Güzel. Güzel.
Bence burada yanarsın.
Bence de yanacağım. Çünkü buraya çıkmıyor arkadaşlar. Helikopter daha mı yüksek? Yo. Bir dakika. Peki şöyle yapsam. Oğlum ha, çık yukarı.
Ben şunu paraşütü bırakırsan yukarı çıkacak.
Nereye gideceğim? Nasıl bırakacağım? Allah. Kar. Yo çıkmadı yine. Ya yandık ya. Vallahi yandık. Allah geldi.
Şunun üstüne gel.
Paraşütü açacağım. Uçacağım. Uç uç uç. Zıpla.
Uçmuyor.
Hayır yanma. Aa! Aa!
İşte bu bende.
<laughs> Aa! Çok kötü yandım ya.
Ben bak şurada parkur var.
Cayır cayır yandım ya.
Parkur yapalım mı?
Aa onun tepesinde dur. Öyle birinin tepesine çıksak var ya aslında çok avantajlıyız ha.
Parkur var şurada.
Parkura gerek var mı bilmiyorum Yankı bence. Bence hiç gerek yok. Lava Challenge oynuyorum direkt. Parkurda bir konu. Aa başka bölüm yine Lava Challenge. Güzel.
Yok.
İstersen bu anı oynayabiliyorsun işte bunu.
Yükselmiyor bu.
Yükselmiyor. Bu standart işte. Yerden yüksek oynuyorsun burada. Lava düşersen patates.
Ay, ay.
Patates oluyorsun Yankıcığım. Ona göre oyna. Aferin ha. Eğimin çok iyi Yankı.
Uy.
Bravo sana. Aferin sana. Irak mı? Irak. Yankı bak en sağda güzel. Paraşütle uçuyoruz.
Yuhuu.
Bak orası Yankı, bak oradaki tepeye çıkman lazım. Bak oraya bak karşıya. Karşıya çıkman lazım Yankı. Bak oraya çık. Ha bak kızın durduğu yere çıkman lazım. Koş. Koş baş 2 saniye. Eyvah eyvah. Yandık. Çık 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 çık. Çıkamadı yandık. Yandık. Evet bravo sana. Bravo sana. Stres altında harika. Harikasın. Harikasın Yankı. Çık yanlarına. Çık tepelerine. Hayır yapma. Yapma. Allah cız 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 cız.
Çok eğlenceli oyun.
Evet çok güzelmiş. Ya ay Allah ya. Burada ne var? Shark Mark diyor. Shark ne işe yarıyor Yankı aldığını?
Çakmak, çakmak, çakmak.
Bunlar ne işe yarıyor acaba?
Baba, ben
Efendim. Ha, VIP'lerin odasıymış orada. Efendim.
çak bir mak. <laughs>
Aa, neler öğrenmiş ki?
Çakmak. <laughs> Çakmak oluyor işte.
Ay. Şşt, şşt diye geçer bizim oradan jet uçakları. Bak sen önüne bak şimdi. Şşt, şşt diye geçer bizim oradan jet uçakları. Biliyor musun? Yeah. Sen baktığında hemen kafamı çevirip başka bir şey diyorum yani. Allah'ım yarabbim. Biz de biliyoruz oğlum bir şeyler. Tepelerine çıktım. Kızlar ne haber? Ne yapıyorsunuz bakalım?
Ben kızların saçlarını pisledin ayağımla.
Bir dakika. Oğlum çok iyi. Şu tepede kalan kazanır. Bak çık. Herkes tepe. Herkes üstüne çıkmamız lazım. Aha güzel. Oğlum şu kaklasana.
<laughs>
Dur. Hareket etme. Of tepe. Hayatta. Çok iyi. Allah. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Üstte kalan kazanır. Aha geliyorlar. Çıkamıyorlar ki tepeme. Hayır lan.
Ben tepedeyim. Hareket etme. Hareket. Aa, çok iyi. Hayır. Yalnız hep tepedeyim. Kosifler tepededir. Yetişkin bir kosif her zaman tepededir arkadaşlar.
Babam.
Efendim? Dur dur, şuraya çıkmam lazım.
Ben oraya çıkmasam da oluyor.
Şu kızların üstüne çıkmam lazım. Hayır. Lan, oğlum belli olmaz.
Çıkmasan da oluyor bu.
Lavın nereden geleceği belli olmaz. Ya oğlum beni itmesenize. Ya bir hareket etmeyin, kıpraşmayın.
Ya.
Kıpraşma. Kıpraş. O kıpraşma. Yandım yandım, orada yandım.
Lav geliyor bu.
Biri yandı. Dedi. Ne? Oğlum çıksana. Aha geçtik. Oh.
Ya.
Oh. Yalnız senin oynadığın bölüm zordu Yankı. Irak gerçekten zordu bu arada. Zor bölümdü. Yani orada incecik inşaatların arasından gittin. Hep bana kolay bölümler denk geliyor sanki ya. Ne düşünüyorsun o konuda?
Ya bu.
Bir tık öyle galiba değil mi? Bir tık, bir tık, bir tık.
Evet. Bu haksızlık ama sanki kolay bölümler geliyor.
Ya ne alakası var ya?
Bana bak, parkta çok zor bölüm çıktı. Park çok karışık.
Aa konuş. Nereyi verdi? Burası oğlum ağaç. Eyvah Yankı, ben kesin öldüm ya. Şurada merdiven mi var? Koş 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 koş, merdivene koş. Merdivene koş. Nasıl çıkacağım buraya? Nasıl çıkacağım? Ya çıksanıza. Lan çık çık. Aa ağaç var. Çık şu hamburgeri de at elinden. Obur seni. Eyvah yandık ya. Vallahi yandık. Gel buraya gel. Ha yerler doldu arkadaşlar. Buraya nasıl çıktı? Allah! Allah!
İşte bu!
Revive dedim. Tamam hadi sende sıra.
Çok güzelmiş oyun ya. Bence çok eğlenceli.
Ya bence değil ya. Ben lava challenge seviyorum zaten. Ben normalde sen bana de ki yerden yüksek oynayalım da oynayalım yani evde. Çok seviyorum. Zaten çok oynadık arkadaşlar. Diyorum ya Yankı'nın küçüklüğünden beri yerden yükseği çok fazla oynuyoruz yani.
Şu anda oynamıyoruz.
Şu an oynamıyoruz çünkü büyüdün artık.
<sighs>
Gerçekte çok şey oynanmıyor. Bu bölüm, şu bölüm hala benim bölümüm değil mi?
Evet.
Evet devam ediyor. Ben aşağı düşmesem ölmüyormuşum ha.
Şimdi sıra bende.
Gördün mü? Aşağı düşmesem o kadar da yükselmiyormuş lavlar yani.
Evet.
Müziklere bak ya.
The way you are.
Allah. Vallahi rahatladım ha. Bir rahatlık geldi be. Üstüme bir rahatlama geldi. <laughs> Babam seviyorsun değil mi Roblox'u? Bu Roblox'u ben bir de bilgisayarda indirip bilgisayarda oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Orada grafikler falan daha iyi galiba.
Koş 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 koş.
Bir de bizim adamın bir karakteri bir gün yenileyelim Yankı.
Evet, böyle çok tipsiz oldu bence.
Eyvah. Çıkabildin mi? Daha çıkacağım mı? Çıkamıyorsun. Ne yapacağız? Tamam güzel. Atla.
En yüksek orası ama.
Hayır Yankı çabuk ol. Yandın yandın, alttan çısır çısır ediyor. Eyvah. Buraya gelir ben sana söyleyeyim. Çok yüksek değil. Atlama sakın. Sakın hareket etme. Sakın hareket etme. Lava geliyor. 30 saniye.
Bum.
Oğlum daha çok var.
Şunlar.
Yandın Yankı. Dur daha var daha var daha var.
Yani
Dur dur dur. 24 saniye. Eyvah buzlar eriyor. Yankı buzlar eriyor Yankı. Yankı buzlar eriyor Yankı. Yankı buzlar eriyor. Erir. Bak onlarınki çok yüksek. Oraya gitseydin keşke.
14 saniye.
12 saniye. 11 saniye. 10 saniye.
Dayan.
9 8 yandı. Allah patates. Allah yukarı bir çıkışı var ya.
Ya.
Allah Allah diye çünkü.
Ya ben hiç kazanamadım ya.
Olsun be Yankı ama sana zor bölümler geliyor Yankı.
Ya bu haksızlık.
Net.
İnşallah sana da zor bölüm gelir.
Ya bakalım. Ama ben de yandım ki.
Oyun şuna zor, zor bölüm getir oyun.
Evet ama biraz önce zor bölüm geldi, yandım zaten. Şuradaki sesi açamıyor muyum ya konuşmalı?
Yo zor bölüm değildi o.
Bir dakika, konuşma sesini açamıyor muyum Yankı?
Merdiven
Mikrofondan konuşsak böyle milletle.
konuşamıyoruz, sadece chatten yazabiliyoruz.
Öyle mi? Selam yazayım. Selam. Ben Kosif. Kosif yazayım bakayım. Selam ben Kosif. Yazdım bakalım cevap veren olacak mı arkadaşlar? Şimdi nereye çıkalım? Şurada bir altın gördüm, onu alacağım.
Aa bak ama kosif yazdım, burası böyle.
He, onu niye göstermedi? Ya abi şurada kapılar varmış ya. Gelme. Gelme üstüme, gelme. Zavallım dünya. Gelmiyor.
İnşallah ölür, inşallah.
Allah!
İnşallah yanar, inşallah.
Allah! Ama bak bak bak. Aa, burada duruyorum.
Yok duramıyoruz.
Yankı. Evet bak.
Hı.
Aha. Yankı.
Ya baba ama bu haksızlık.
Ama bu da gidiyor, bu da gidiyor. Bir dakika duruyorum. Dur gitme, gitme.
Ya bu ama haksızlık ama.
Baa gittim, ne haksızlığı. Yandım Yankı 3 saniye kala. 3 saniye kala parça pinçik ettiler beni.
Şimdi bu sefer yapacağım.
Ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım görelim. Aa, chatten bir şey yazdı. Ne yazmışlar? Yazmamışlar.
<laughs>
Yazmışlar sandım ama yazmamışlar arkadaşlar. Kosifler. Lava Challenge.
Şimdi ona adı ket yapacağım.
Kime? Bir ara dediğim gibi karakterimizi değiştirelim, tamam mı? Aha.
Aa!
Neresi? Eyvah. Bak T oradan başlayıp oraya kadar çıkman lazım Yankı. Abi harbi Yankı'ya zor bölümler geliyor bu arada ha. Arkadaşlar net söyleyeyim bak, net.
Ben parkur sevdiğim için parkurlu bölümler geliyor benim.
Sen evet ama evet o da var. Yankı seviyorsan. Of adamın tepesi değil.
Ya ne yapıyorsun ya? Çekilsene senin yüzünden.
Atla karşıya. Aa, burası güzel bence. Burada durabilirsin.
Adama bak.
Eyvah gitti. Gittiler gitti.
Ağaca çıkmış.
Aşağı düşen patates oluyor. Anam gitti kızcağız.
Ya Allah.
Kızcağız gitti aşağıya attı.
O cama düşsün. Ben düşürüyordu.
<laughs>
Tepesine çıktım onun.
25 saniye var. Şuraya bak ne kadar büyük lan o kız. Niye öyle? Suratı muratı büyük. Bak hareket etme.
Bak ittirme valla.
Zıpla düşsün. Eyvah gittik. Heh heh güzel. Güzel yani konu tepesinde kal. Konu tepesinde kal.
Hadi.
Tepesinde kal. Tepesinde kal.
Yapma.
Canı yarım onun ha. Tepesinde kal. 8 saniye. 7 saniye. 6 saniye. Yapma yapma yapma. Tepesine çık. Tepesine çık. Tepesine çık. 1 saniye geçtin. Geçtin. Bravo sana.
İşte bu be.
Bravo sana. Bravo. Gerçekten güzel geçtin.
Bak üstünde kalmasaydım yanıyordu.
Evet. Kesin yanıyordun. Hamburger yesene bir konuşsun.
Ne diyor lan bu?
Bak buraya duvar örmüşler buraya.
O tek duvarla mı yapacağız? Nasıl olacak o iş? Oğlum bu direkt ölüm bu. Ha dur daha başlamadı ki. Ha waterfall diyor. Waterfall'a geldik.
Allah.
Ne konuşuyorsun ya?
Yandan nasıl çıkıyorsun ya?
Yine hamburger.
Ha, şuradan çıkıyor.
Hı. Devam et. Devam et. Tepe.
Koş koş koş.
Koş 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 tepe. Bak sana kolay geldi. Sana kolay geldi bence.
What? Ona şimdi zor gelsin lütfen. Oyun şuna zor getir lütfen.
Tamam da sen oynuyorsun şu anda Yankı. Sana zor gelmedi vallahi. Güzel geldi. Sen burayı da geçeceksin muhtemelen. Bir sonraki bölüm zor. Yine orayı da geçemezsen ben geçeceğim bir dahaki bölüm.
Ha, şu.
Kim yapıyor duvarları?
Onlar.
Herkes şimdi oraya çıkmaya çalışıyor.
<laughs>
Ne diyorsun lan? Oğlum çok acayip cümleler kuruyor. Yankı duvar da aldı. Yankı duvarı da atlar. Çık yukarı.
Allah. Vay.
Çık tepesine çık kızın. Ha? Ne bekle orada.
Vay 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 vay.
Aa, Hakan yalnız patır patır geçiyorsun bölümleri. Karşı.
Aynen mi diyor orada?
Evet. Aynen diyor. Aynen şaş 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 diyor. <laughs> Ya çekil kız ya.
10 saniye kaldı, 9 saniye kaldı.
Kız çekil ya. Kız yerinde duramıyor.
Burası değil zaten ki harita. Survival 20 survival var. 183 puan var. Neresiymiş şurası? Ne yazdı ya anlamadım orayı.
Koş koş koş.
Koş merdivene, koş merdivene. Koş merdivene, koş. Koş merdivene.
Koş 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 koş.
Bırak hamburgeri şimdi. Koş merdivene çık. Çık daha da çık, daha da çık. Bu bayağı gelecek. Bu bayağı gelecek.
Anneciğim anne gelme.
Bu bayağı gelecek. Bu bayağı gelecek ben sana söyleyeyim. Eyvah yanmaya başladı. Çok hızlı geliyor. Koş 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 koş. Koş orada. Orada geliyor. Bu bölüm güzelmiş yalnız ha. Bayağı aksiyonlu. Koş, altımız kırmızılaştı.
<laughs>
Koş. Koş koş. Var mı daha başka çıkabileceğimiz yer? Var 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 koş.
Ver.
20 saniye. Bayağı uzun bu. Bayağı uzun. Devam et devam et devam et. Oradan köprüden mi geçeceksin? Eyvah geçerken yanmazsa köprüyü. Ah! Bir tek biziz daha Yankı. En tepeye çıktık oğlum. Ha yok varmış birileri. Eyvah. Buraya nasıl çıkacağız? Bas üstüne bas. Kızın üstüne bas çık. Bravo sana. Aa! Bas üstüne, üstüne bas çık. Aa geçtin zaten. Geçtin zaten Yankı.
Ne oldu? Ben 4 tur kazandım.
Evet bravo sana Yankı. Güzeldi. O zaman sonlandıralım oyunu.
Ben yok bir tur daha.
Bir tur daha mı? Tamam. Son tur oynuyoruz arkadaşlar. Yankı şimdi son tur oynuyor. Burada kim yazmış? Biri bir şey yazmış. Dur bakalım. Ha biri bir şey yazmış.
<laughs>
8, 7 saniye. 6 saniye. Lava Challenge'ın son turunu oynuyoruz arkadaşlar. Yalnız son 5 turdur Yankı oynuyor. Snow Tower diyor. Yankı bu bölüm zor kardeşim. O tower'ı geçmen çıkman lazım. Çık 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 çık.
Çık çık
Ortalık çarşı karışık yalnız şu anda. Eyvah, müzik güzel. Heyecanlı müzik. Final müziği gibi ha. Bildiğin final müziği arkadaşlar şu anda. Koş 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 koş. Lav geliyor. Koş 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 geliyor.
Ben düştüm.
Yankı çok heyecan yaşıyor şu anda. Yankı koş. Aşağıya dönme.
Bakayım ben.
Hayır, oraya oraya, karşıya git, karşıya git, karşıya, hayır karşıya.
Nerede?
Ha, devam et. Hep döneceksin. Dön döne dön.
Ay.
Ay düşme. Yankı, lav geliyor. Yankı. Çıktık mı? Tepedeyiz. Tepedeyiz. Bayrağı çık.
Çekil çekil çekil.
Bayrağı çık. Bayrağı çık. Tek başına çık oraya.
Çekil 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 kız.
Çık üstlerinden çık. Bayrağı çık. Ah, çıkamadı. Eğer iki kişi üstüne alırsan çıkardın. Oha! Oha, bayrakta! Yankı en tepedesin. Yankı en tepede arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Lava Challenge'ın ustadı oldu gerçekten. Niye yakınlaştırdın? Ve gerçekten tam
Ben kazandım oyunu.
bir finale yakışır bir son oldu.
Çünkü sen bir
2-3 bölüm falan geçtim ben zaten. Bir de sen sonda gerçekten o en tepeye çıkarak gerçekten gücünü ispatladın, bilgini ispatladın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Lava Challenge oynadık bugün Roblox'ta Yankı ile birlikte. Video beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aşağıya yorumlarınızı bırakmayı.
ben şu karakteri niye değiştirdim söyleme.
Neden?
Ay bir şey oldu ne?
Neden?
Şu adamın ağzı burnuna kadar geliyor ya, gözüne kadar geliyor.
Evet, ben değiştirmek istiyorum. Biraz değiştirmek istiyorum.
Ağzı bak şuraya kadar geliyor yani.
Evet, aynen öyle. Onu bir değiştirelim. Gözlüğünü falan bir çıkartalım arkadaşlar bir sonraki bölümde. Öyle yani arkadaşlar, aşağıda bundan abone ol yazan yerden abone ola tıklayarak yanında tuşuna basarak bildirimlerimizi sürekli alabilirsiniz arkadaşlar.
Allah yandım.
Hepinizi çok seviyoruz ve unutmayın.
Gelmeyi unutmayın.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Bye.